Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Daha sonra da sizinle ilgili zihninden ne geçiyor ve kalbinden ne geçiyor, yani duyguları diye bir okuyalım, olur mu? Hadi bakalım, aklınızdaki kişinin gündeminde neler var, hayatında neler oluyor aslında, değil mi? Odak noktası neymiş? Evet, bu kişi biraz ben diyen bir karakter, evet biraz egolu ve biriyle de bu anlamda bir tartışmaya girmiş olabilir. İki egolu karakter özellikle bir enerjiyle alakalı. Kişi duygusal anlamda tamamlanmakla ilgili net ve stratejik bir karar vermek istiyor aslında. Ee, ve e, egosundan kaynaklı olarak ben bilirim dediği durumlarından kaynaklı olarak bu kararı veremiyor. Ve dedi ki arkamı dönüp gidiyorum. Genelde yaptığım bu ve şu an içinde ilahi adaletten korkuyorum dedi. Yani aklınızdaki kişi e, egolu olarak verdiği bazı bitişlerden, bitirdiğine dair verdiği kararlardan, duygusal anlamdaki kararlardan pişmanlığından bahsediyor. Diyor ki evet arkamı döndüm gittim ama yani bu çok da yapmak istediğim bir şey değil. Ama ilahi adalet kartını verdi arkadaşlar, bunu size söyleyeyim. E, kişi bundan da sıkıntı duyuyor ve kafasında muhakeme yapıyor. Bakın e, neden ben böyle yapıyorum, neden böyle davranıyorum, e, net karar e, bir şeye veriyorum diyor, yanlış kararı veriyorum. Yani net bir bitiriş te verdiğim karar yanlış oluyor diyor. E, ve bundan kaynaklı olarak da şu an kendini yoksun ve üzgün hissettiğini söyledi. Duygusal olarak bir tamamlanmaktan bahsediyor ve zengin bir tamamlanmak arkadaşlar, güzel bir tamamlanmayı anlatıyor duygusal açıdan. Ama olgunca düşündüğüm zaman diyor bunlara, e, bu durumlara yapamayacağımı anlıyorum ve gidiyorum. Ama gittiğim yerde de e, bir ilahi adaletin beni bir yerden yakalayacağını farkındayım aslında dedi. Farkındayım. Bu çok önemli. E, yaptığı hataları farkında. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Yani gönülsüz gittiğinde söylüyor ve dikkat ederseniz ilk kart bize ne vermişti? Egomdan kaynak. Yani ilişkide E, ben diyen tavırlarıyla ya da ben size, ben sana yaklaşamam diyen tavırlarıyla e, benim dediğim olur. Yani ilişki o kadarsa bir üst sekmeye çıkamayacaksa çıkamayacak. Bakın bunun kararını ben veririm dediği durumlardan kaynaklanıyor bu. Ve bu kişi çok duygusal birinden bahsetmiyoruz. Onu özellikle söyleyeyim gündeminde. Evet, biraz tilkilik yapıyor aslında. Yani isteyerek yapmıyor bu tavırları, onu özellikle söyleyeyim. Kendim iyi hissetmiyorum galiba, ektiklerimi biçiyorum dedi şu an. Evet, iyi değilim ve bunu biçiyorum dedi an itibariyle. E, diyor ki aslında tamamlanmak istiyorum güzel zamanlar duygusal açıdan. Evet, bunu istiyorum ama bu konuya maske takıyorum. Kendime bile söylemiyorum dedi. Özellikle bu kişi birliktelikten gittiğinden bahsediyor arkadaşlar. Bakın yani ilişkiden giden birini anlatıyor şu an. Şimdi küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişi hayatınızda ama fikirce bir ayrılıktan da bahsedebilir. Yani aynı konudan bahsedemiyor olabilirsiniz. Yanınızda olmasının ne kadar anlamı var diye kafanıza geçebilir. Onun için aklınızdaki kişinin açılımına hepsi girer arkadaşlar. Ve evet, gittiği durum ilişkideki ciddiyet. Ben size bunu söyleyeyim. Şimdi belki bir kısım enerjiler Nermin Hanım çok ciddi olmasa da olur. Bir kısım, bir kısım öyle çünkü. Yani evlilikte sonuçlanmayabilir e, diyorsunuz. Evet, haklısınız da ama ciddi ilişki dediğimiz zaman biz demektir. Onun sonunun özellikle nasıl olacağı değil konu. Kişi ilişkideki bağlanma problemi. Bağlılık istemiyor aslında. Gidişi ondan, e, bundan bahsetti bize şu an diyor. Ölü taklidi yapıyorum ama adaletsizlik yaptığımı da çok farkındayım dedi. Ve yargılanmaktan da korkuyorum. İlahi adalet diyor aslında aklınızdaki kişi. Kendi gündeminde böyle açtı. Bakalım nedir bu durum, değil mi? Kimdir bu durum? Sizinle ilgili zihninden ne geçiyor diye okuduğumuz zaman arkadaşlar evet anlayacağız. Evet bakın ikinci kart arkadaşlar. Evet, istemeyerek gittim diyor. Bakın ikinci, hatta duygusal olarak bazı şeyleri den e, bir gitmekten bahsediyor. Yani duygu durumlarıyla alakalı bir gidişim oldu dedi. E, şu an için sizinle alakalı konularda e, duygusal adım atmam gerektiğini farkındayım. Çünkü böyle hissediyor şu an. Ama e, burada arkadaşlar net karar veremiyordu zaten. Yani duygu anlamında bir karara varamamıştı kişi. Diyor ki ben şu an evet sana karşı e, arzuluyum, duygularımı da sunabilirim, böyle de istiyorum ama sonra bakın kaçak enerji dediğimiz kart zihninde diyor ki ben ne kadar eylemsel gelsem de ben biz olmak konusunda, birliktelik, aşk konusunda e, ne kadar istesem de giderim diyor.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Zihin okumasına aklınızdaki kişinin neden böyle söylüyor değil mi? Evet, dedi ki ben her şeyi bırakıp gidiyorum dedi aslında zihinde. Duygusal olarak bir şeyler yapalım diye düşünüyorum. Evet, bir karar veriyorum sonra cayıyorum dedi. Ve arzularını söylüyor. Size karşı olan iletişimi şu an zihinde arzuladığı, tensel arzularını ve sizinle olan iletişimdeki arzuyu alacaksınız arkadaşlar. Bunu çok istiyor. Ama ben yeniden başlamak konusunda, bakın yeniden başlamak konusunda çok hazır değilim dedi. An itibariyle onun için e, biraz alışmam lazım biz konusuna. Özellikle şurada yüzük kartı çıkmıştı biliyorsunuz. Biraz alışmam lazım dedi. Yani bir patikadayım bu anlamda. Ee, bir net karar yine veremedim dedi. An itibariyle arkadaşlar e, aklınızdaki kişi size duygularınızı çok farkında, bunu söyleyeyim. Ondan beklentiniz de ilişkide biz olmak ve duygusal haklı olarak bu kişi diyor ki evet bunu da farkındayım ben diyor. Evet seninle olmak istiyorum, duygusal bir yolculuk yapmak arzum da var aslında. Ama aranızda çok zor bir durumdan bahsetti arkadaşlar. İletişimdeki eksiklik ve ülke mesafesi, yol mesafesi yani ya da e, aklınızdaki kişinin partneri olabilir. Herkes durumuna göre alsın. Aranızda çok büyük bir zorluktan bahseder. Mezhep farklılığı olabilir, e, fikirsel çok büyük e, farklar olabilir ama e, eylem konusunda da şu an eyleme geçemediğini e, söylüyor ve e, bu kişiyi zorlayan bazı döngüler var. Onu da size söyleyeyim. Yön pusulasını belirleyemiyor aslında. Dengesiz birinden bahsediyor olabiliriz aklınızdaki kişiyle alakalı. Yani her an bir iletişime geçmek, birden enerjisi yükseliyor arkadaşlar. Hemen telefonu şöyle düşünün lütfen, eline alması gibi bir an böyle, daha sonra da bu kadar yüksek enerjiden birden geri vites diyeyim ben size, çok daha iyi anlayacaksınız ve e, orada yönünü belirleyemiyor aslında. Ama sizi arzuladığını söyleyebilirim. Bakın burada da çıkmış. Yani çok fazla arzulayıp e, sadece e, kişi duygusal anlamda birleşmeyi çok e, kabul edemiyor aslında. Ya da biz olmayı kabul edemiyor. Bunu size söyleyeyim. Yani ilişkiye çok duygusal bir anlam yüklemiyor. Şu ana kadar e, arkadaşlar aklınızdaki kişi e, bunlardan bahsetti. Devam edeceğim zihin kısmına. Evet. Evet, bazı projeleri olduğunu da söylüyor aslında bu konuyla alakalı. Ama bakın yine net karar vermek için zamana ihtiyacım var. Çünkü zorlayan bir durum var. Herkes aklınızdaki kişiyi düşünün. Neydi sizi bu kadar zorlayan? Söylediğim gibi partneri olabilir. Ya da e, kişi iletişim fukarası olabilir. Çok görüşmekte, işte fırsatları değerlendirmekte zorluk olabilir. Ya da mesafeler olabilir arkadaşlar aranızdaki durum. Bu kişi diyor ki evet ben içime dönüp bakıyorum, bir kendime düş- Bir diyor analiz edeceğim diyor. Bakayım ben gerçekten duygusal olarak sana yaklaşabilir miyim? Yani böyle mi benim durumum aslında diye kendi kendinde sorguladığından bahsetti kişi. Net karar vermek için doğru kişi miyim ben senin hayatında ya da sen benim hayatımda doğru kişi misin aslında diyor. Ve şu an psikolojik olarak da kendini iyi hissetmediğini, bu nedenle olayları çok böyle bir düşünmeye almış. Duygusal olarak her ne kadar senin istediğin gibi diyor gelmek istesem de şu an içime döndüm, bir muhakeme yapıyorum. Evet, yani gelmeli miyim, gelmemeli miyim, zihnim de birbirine karıştı dedi arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, bakalım kalben ne söyleyecek değil mi? Zihninde böyle çalıştırdı. Bakalım kalben ne söyleyecek size? Evet, şu an egolu bir karakterden bahsediyoruz aslında. Yani duygusal çok birinden bahsetmiyoruz. Diyor ki evet sen bolluksun, bereketsin, verimsin, bütün enerjiler sende. Yani senin enerjini istemeyecek birisi olmaz diyor. Seni hayatında istemeyecek birisi olmaz. İmparatoriçe kartı verdi arkadaşlar. Bunu her ne kadar dile getirmediyse de size e, bundan bahsediyor. Sadece e, çok keskin konuşuyorsun, kesip atıyorsun dedi. Bazı konularda özellikle e, olayın ciddiyete gitmesi, somuta gitmesi konusunda dedi arkadaşlar. Ama ben bu egolu durumumu yenmek istiyorum dedi. Seninle aynı evde de olmak istiyorum. Evet. E, ama e, senin benim üzerimdeki bu yaptırım gücün, daha doğrusu keskin, e, karşılıklı bir çatışma, ego çatışmasından bahsediyor. O durum beni biraz zorluyor dedi ve e, bir aranızda sezgilerinizin bile birbirine yarıştığından bahsetti arkadaşlar. Bir derin tarafınız olduğunu düşünüyor kişi. Ben bir seninle diyor uğraşıyorum. Bir de bir derin, daha mesela ben sana hiçbir şey anlatmadan daha sezgilerinle hareket edip bunu anlayabilen bir enerjisin. Zorsun diyor. Ben bununla mücadele etme, etmeye çalışıyorum. Ama somut olarak evet e, kalbimden geçiyor seninle olmak. Benim için çok özel birisin ama henüz buna hazır değilim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim kalbinden geçenlerde. Evet, bir sır. Yani onun hayatında bir hediye olduğunuzu farkında ama bu bir sır, bunu size söylemiyor. Sadece kafa karışıklığı yaşıyorum ben de. İki yol, iki durum arasında kalıyorum. Ne yapacağımı da net olarak bilmiyorum. Bir an sana gelip barışmak istiyorum. Evet, her şeyi düzeltmek istiyorum kalbimde. Yeniden başlayalım diyorum. Ama bir anda ikilemlere de düşebiliyorum. Çünkü senin beklediğin gibi bir ilişkiyi şu an için oluşturamıyorum dedi. Çok net bir açılım arkadaşlar. Sizin ilişkideki beklentiniz ona yüksek geliyor. Yani diyeceksiniz ki Nermin Hanım aslında bir şey beklemiyorum. Bir tek beni sevsin istiyorum. Benimle olsun istiyorum. Çok haklısınız ama arkadaşlar işte bazen bu karşı tarafa çok geliyor. Evet, bu açılımda da böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi kişinin tabii küs ayrı dargınların barışmasını alacaksınız biliyorsunuz. Bu tip durumlarda ne olacak? Çok açık söylüyor.
Sizin istediğiniz gibi bir şey oluşturamıyor aslında. Yoksa çok istiyor sizinle olsun, evet görüşsün ama e, burada da bir sıkıntı çıktığını söyledi an itibariyle. Ve devam edelim kalbinden geçenleri. Aslında evet bakın, aile olmak, yuva olmak, yuva kurmak. Evet bu konuları kafamda düşünüyorum çünkü sen bunları istiyorsun aslında ve yine ikilemlerdeyim dedi. Evet, ben bu anlamda aynı şeyleri isteyip istemediğimi bilemiyorum dedi. Bu nedenle aramızda bir alma verme dengesinde sıkıntı çıkıyor ve ben e, sürekli kendimi e, bu anlamda savunmada tutmak zorunda kalıyorum. Çünkü net karar veremiyorum. Bundan dolayı gidiyorum dedi. Bakın kalben e, çok daha net açıklamalar yapıyor aslında. Evet, seninle aile olmak, yuva olmak konuları evet çok haklısın, iyi olabilir. Ama ben sadece e, bu konuda kararsızım diyor. Olabilir mi? Ciddi bir şey olabilir mi? Ya da ilişkide tam olarak bir sevgili olabilir miyiz? Böyle alın arkadaşlar, olur mu? Çünkü aynı şeyleri savunmayabiliyoruz bazen. Sen fazla veriyorsun, ben bunu veremiyorum dedi. Ve ikimiz arasında evet aşktan kaynaklı olarak, özellikle sizin onu duyduğunuz aşktan kaynaklı olarak sürekli bir koruma altına almak zorunda bırakıyorsun beni dedi aklınızdaki kişi kalbinden geçenlerde. Ve ben bu baskılamalardan sıkıldığım zaman evet konuyu kapatıyorum, gitmeyi seçiyorum diyor kalbinden geçenlerde. Şimdi devam edeceğim, sonra bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Evet, aradaki konunun aslında yani beklentilerinizi karşılayamamaktan kaynaklı olarak e, sürekli bir tartışma enerjisi verdi ve bu durum onu zorluyormuş arkadaşlar. Ben sana ne zaman konuyu anlatsam kalbinden geçiyor. Oturalım, konuşalım, evet bir şeyler yapabilir miyiz? E, ama sen yine e, ciddi bir durumdan bahsedeceksin dedi arkadaşlar. Şunu özellikle alın. Buraya bir parantez açıyorum. Hayatında başka bir enerji olduğunu biliyorsanız bu kişinin, kişinin bakın özellikle söylüyorum, başka biri varsa hayatında, üçüncü kişiden bahsediyorum. Kartlar çok yönlü açtı. O şekilde anlatırsam video yetmez. Şöyle alın lütfen. Evet, hayatında biri var diyorsanız aklınızdaki kişinin orayla ayrı mücadele, sizinle ayrı mücadele ettiğinden bahsediyor. Bundan kaynaklı olarak sıkıntı çıkıyor ve ben e, bir tarafı tamamlamadan e, o zaman seninle devam edemem senin istediğin ölçüde diyor aslında arkadaşlar. Lütfen burayı bir anlayın. Çünkü sizin beklentiniz bu anlamda, dolayısıyla sizinle olmak kısmındaysa e, sizin düşünceniz, e, kişi benle olsun diyorsanız e, orada diyor ki zorlanıyorum diyor. Yani orada e, kararsızlıklar aslında kişinin bundan da kaynaklı olabilir. Herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. Evet, ama duygusal olarak Aslında size karşı çok yüksek olduğunu söyledi. Bakın şöyle bir toparlama yapayım, daha iyi böyle net tam vuruşları anlayacaksınız. Diyor ki aslında duygularıma seninle ilgili konularda ya duygularım var yok değil, benim için özel özelsin diyor. Bakın Lady kartı verdi. Özel olduğunuzu söylüyor. Kafamda sürekli bir muhakeme yapıyorum. Evet, bir patikaya kadar geliyorum. Seni özlüyorum. Evet, ben biz olmayı da istiyorum ama senin istediğin gibi değil diyor. Sizin bu ilişkideki beklentinizi karşılayabilecek ölçüde değilim. Böyle bir durum söz konusu olduğu zaman ben gidiyorum dedi. Yani burada aslında bir anlamda size de uyarı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. Evet, benim hayatımda evet esas kadın olabilirsin. Senin arzun bu. Bu konuda tartışmalar oluyor zaten. Ama ben şu an bunu sağlayamıyorum ve sağlayamadığımdan kaynaklı olarak da e, aranızdaki e, bir konuşmada olabilir arkadaşlar. Sanki senden çalınmış olduğum e, zamanlar olabilir. Duygusal zamanlar veya duygular e, bu konu oluyor diyor. O zaman aramızda bir e, çatışma oluyor. O da evet ben senin istediğini yapamıyorum. E, çok fazla ilgilenemiyorum. Çok fazla senin yanında olamıyorum. Evet, burada da bir sıkıntı çıkıyor dedi. Çünkü çaresizim. Bakın bu kişinin yine söylüyorum, partneri varsa e, çaresizliğini de anlatıyor aslında size, sizin gibi. Sizin istediğiniz ölçüde bir ilişki oluşturamamasından kaynaklı. Evet ve e, bir, bir tarafın tamamlanması gerekiyor dedi. Şimdi eğer böyle biri yoksa aklınızdaki kişinin hayatında arkadaşlar, kendine engel gördüğü durumlar var. E, ne olabilir bu? Yani kişi ilişkide biz demeye kaçıyordur. İlişkinin sorumluluğunu almaya kaçıyordur. Bir geliyordur, bir gidiyordur. Bu açılım hepinize arkadaşlar. Dediğim gibi kartlar birkaç yönünü açıyor. E, o nedenle e, okuyabildiğim kadar, vaktim yettiği kadar birkaç seçeneğini size e, söylemek istedim arkadaşlar. Evet, şimdi bu konuda bakalım. Bir de şöyle bir soralım. Aslında aklınızdaki kişi diyelim ki sizinle ilgili e, zihinde net olarak geçen üç kart seçeceğim. E, bir de kalbine üç kart seçeceğim arkadaşlar. Bakalım orada size aslında zihinde söylemek istediklerine, hayatındaki gerçek adam olmak istiyorum ya da gerçek kadın arkadaşlar. Bakın, hayatında gerçek olmak istiyorum aslında. Evet, ben olmak istiyorum dedi. Sizinle barışmayı alıyor. Bakın yuva olmayı da alabilir arkadaşlar. Herkes durumuna göre alsın lütfen. Aslında istediği bu. Düşünceleri tamamen bu boyutta ve artık bunu çok net istediğini, kitabını okudum artık bunun diyor. Yani benim istediğim sensin ama bu bir sır. Daha hala senin bundan haberin yok diyor aslında ama yani bu konuyu çok e, bir, bir okumuş yazmış diyebiliriz. Yani bu konuyla alakalı kendiyle çeliştiği durumları bile Böyle daha bir bilgelikle e, düşündüğü zaman aslında evet sizin hayatınızda olması gerekliliğini e, kendisi de aslında inanıyor arkadaşlar. Peki kalben dedik. Bakın benim hayatımda diyor yıldız gibisin diyor zaten. Benim için şanslısın ve ben biliyorum bizim yine e, bir şansımız olacak diyor. İkinci şansımız daha olacak bizim dedi. Ve bunun için biraz gönlünüzü almak için arkadaşlar bir tilkilik, bir planlamalar yapabilir aklınızdaki kişi. Evet, gönlünüzü almak için bir buket çiçek de olabilir. Bu çiçek olmayabilir değil mi arkadaşlar? Bazen e, merhaba bile değil, M R B bile yazsa değil mi? O anlık ne kadar seviniriz değil mi? Hepimiz için geçerli bunlar arkadaşlar ama kişi gönlünüzü e, almaktan bahsediyor aslında. Yani kalben e, bir ufak tefek böyle bir gönül e, durumunda ufak tefek yalanlar da söyleyebilir. Kötü yalanlardan da bahsetmiyoruz. Gönül almakla alakalı bazen olabilir değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi bu okuma biliyorsunuz kolektif bir okuma. Çoğunuza uyumlanır evet ama her birinizin ilişkisini mümkün değil ki okusun bu kartlar. Bunu her videoda söylüyorum. Yeni aboneler geliyor, yeni arkadaşlar dinliyorlar. Neden bir bireysel danışmanlık almanız gerekir dediğimi anlatayım. Şimdi bazılarınızın ilişkisi bitmiş olabiliyor. Bu nedenle e, yorumlarda Nermin Hanım gelmedi, bu kadar söylediniz, şimdi kolektife uyumlanmaya çalışıyorsunuz. E, o durumda gelmedi, ne zaman dönecek gibi yorumlar okuyorum. Arkadaşlar kolektifin çoğunluğunun enerjisi bu. Ama siz onlardan mısınız değil mi? O nedenle hiç fark etmez benden ya da başka bir tarot okuyucusu arkadaşımdan enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa bu önemlidir. Mutlaka ondan bir kere de olsa danışmanlık alın. Sonra zaten siz faydasını görüp devam etmek isteyeceksiniz. Ben de size sadece bu kadar söylemiş olayım. Şimdi benden almak isterseniz shorts, shorts videolarında WhatsApp iletişim numaramdan ulaşabilirsiniz ya da arkadaşlar açıklamalar kısmında numaram var. Ama söylediğim gibi mühim olan e, kiminle enerjiniz uyumlanıyorsa sizin için kimse cevapları o size verecektir. Onu da özellikle söylemek istedim. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.